Aşı yaptırdı, milyoner oldu. ABD'de aşıya teşvik kapsamında düzenlenen aşı lotosunu kazanan Christine Davul isimli genç kadın, 2 milyon dolarlık ödülün sahibi oldu. ABD'nin Michigan eyaletinde, Christine Davul isimli genç kadın, aşı yaptırdığı için 2 milyon dolarlık piyangonun sahibi oldu. ABD'de aşıya teşvik kapsamında farklı etkinlikler düzenleniyor. Bunlardan biri de aşı lotosu. En sonuncusu Michigan eyaletinde düzenlenen aşı lotosunu Christine Davul isimli genç kadın kazandı. Davul, 2 milyon dolarlık piyangonun sahibi oldu. Davul, bu parayı evini yenilemek, çocuklarının eğitimi ve akıl sağlığı merkezlerine yardım yapmak için kullanacağını söyledi. Ayrıca 12 ila 17 yaş arasındaki 9 çocuğa da 55 bin dolarlık 4 yıllık üniversite desteği verildi. JAPONYA'DAN MODERNA aşıları için durdurma kararı. Japonya Sağlık Bakanlığı, ABD'li ilaç firması Moderna tarafından geliştirilen Covid-19 aşılarının bazı dozlarında yabancı maddeler tespit edildiği gerekçesiyle 1.63 milyon dozun kullanımını durdurma kararı aldı. Koronavirüsü vakalarında son haftalarda gözlenen rekor seviyedeki artışla gündeme gelen Japonya'da hükümet, ABD'li ilaç üreticisi Moderna tarafından geliştirilen Covid-19 aşılarının kullanımını durdurma kararı aldı. 16 Ağustos'tan bu yana ülkedeki 8 aşı merkezinde 39 kullanılmamış aşı tüpünde yabancı madde tespit edildiği açıklanırken, Japonya Sağlık Bakanlığı olası risk nedeniyle aynı partide üretilen 1.63 milyon dozun kullanımının durdurulmasına karar verdi. Buna rağmen şimdiye kadar aşılara bağlı olağandışı sağlık sorununun bildirilmediği aktarıldı. Moderna aşılarının ülkedeki dağıtımını üstlenen Japon ilaç firması Takeda'da aşı içinde bulunan maddelerin içeriğinin henüz tespit edilemediğini duyurdu. Söz konusu aşı dozlarının aynı zaman diliminde İspanya'da üretildiği kaydedilirken, süreçle ilgili detaylı inceleme yapılacağı öğrenildi. Mayıs ayında onaylandı. Japonya hükümeti, Moderna üretimi Covid-19 aşısının 18 yaş ve üstü kişilerde acil durumlarda kullanımına geçtiğimiz Mayıs ayında onay vermişti. Moderna aşıları ilk olarak Tokyo ve Osaka'da Öz Savunma Kuvvetleri, SDF tarafından kurulan kitlesel aşılama merkezlerinde ve yerel yönetimler, şirketler ile üniversiteler tarafından yürütülen aşılama programlarında kullanılmıştı. Temmuz ayında ise Moderna aşısının 12 ila 17 yaş arasında kullanımına izin verilmişti.